TOKİ 500 bin sosyal konut projesini duyurmuş ve başvuruların da 10 Kasım'da başlayacağını ilan etmişti. Bunu duyan dolandırıcılar harekete geçti ve bu başvurular için sahte internet siteleri hazırladı. Hal böyle olunca TOKİ yeni bir bilgilendirme mesajı yayınladı ve başvuruların sadece belli devlet bankaları ve e-devlet üzerinden yapılacağını belirtti.
Birebir taklit ediyorlar dolandırıcılar, şimdi de TOKİ projeleri üzerinden tuzak kuruyor. TOKİ 500 bin sosyal konut projesi başvurularının 10 Kasım 2025 tarihinde başlayacağını duyurmuştu. Bu başvuruların resmi kanallar aracılığıyla kolayca yapılacağını da belirtmişti. Dolandırıcılar da boş durmadı, hedefine ev hayali kuranları aldı ve TOKİ'nin sosyal konut projelerinin başvuru adresiymiş gibi birebir aynı sahte internet siteleri hazırlandı.
Şimdi o dolandırıcılara ait sitelerden birini hemen gösterelim. O sahte sitelerden biri. Adı TOKİ Başvurun 2025 diye bir site. Şimdi siteye giriş yaptığımız zaman sitenin hemen sol üst tarafında bir Cumhurbaşkanlığı forsu konmuş. Yanında Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na ait logolu bir görsel ve yanında da TOKİ yazısı. Yani bu tamamen burası siteye giriş yapan bir kişiye güven vermek amacıyla, sanki resmi bir siteymiş havası vermek amacıyla yapılmış bir dizayn.
Ve dahası da var.
Burada ilk evim başvur diye bir link var. Hemen tıklayalım, bakalım karşımıza nasıl bir sayfa çıkıyor. Buraya tıkladığımız zaman evet, yine sahte devlete ait e-devlet sitesinden bağımsız, tamamen benzeri, birebir kopyalanmış bir e-devlet kapısı sayfası çıkıyor ama sahte. Buraya tabii bilgileri giren kişi, ev hayali almak için böyle bir hayali olan kişi buraya bilgilerini girdiği andan itibaren işte o bilgiler kötü niyetli kişilerin eline geçiyor.
Güvenlik programı, o kendisi kontrolünü yapıyor. Herhangi bir sorun olduğunda zaten ekranda site sorunludur uyarısı geliyor. O yüzden hani bir sıkıntı yaşamadım.
Hal böyle olunca TOKİ resmi sosyal medya hesabından hemen bir uyarı mesajı yayımladı. Başvuruların sadece Ziraat Bankası, Türkiye Halk Bankası, Türkiye Emlak Katılım Bankası'nın proje ilinde bulunan yetkili şubelerinden ve e-Devlet üzerinden alınacağı belirtildi.
Çok girmiyorum ya o tarz sitelere.
Açıklamada vatandaşların 10 Kasım 19 Aralık arasında başvuru yapabileceği ve başvuru bedelinin 5.000 lira olarak belirlendiği hatırlatıldı. TOKİ'nin sosyal medya ve internet siteleri üzerinden para talebi, ön kayıt veya ayrıcalıklı başvuru hakkı uygulamalarının bulunmadığı da kaydedildi.
İnternet siteleriyle benim pek işim olmuyor.